Arkadaşlar merhaba, ben Deniz Adil Pınarbaşı, yani Bağlasan Durmaz. Samsun'a yerleştikten sonra Samsun'da ilk tanıdığım insanlardan olan genç arkadaşım Umutcan Altun'u sizlere tanıtmak istedim sevgili dostlar. Evet, Umutcan genç bir girişimci. Bu videomda özellikle genç arkadaşlara yol göstererek onların da birer genç girişimci olmasına yardımcı olacak Umutcan'la beraberiz. Umut merhabalar.
Merhaba Adil abi.
Öncelikle seni bir tanımak isteriz.
Tabii Adil abi. Ee, ben yirmi beş yaşındayım. Bayburt'ta doğdum. Annem babam Bayburt'ta yaşıyorlar. Üniversite hayatımı Trabzon'da geçirdim. Bolu'da çalışmışlığım var. Ve şimdi Samsun'da yeni bir girişim.
Sen de Samsun'a yeni yerleşenlerden misin benim gibi yoksa?
Ee, Adil abi şöyle, benim Samsun'da ilk tanıdığım insan sizsiniz.
Peki üniversiteden mezun olduktan sonra e, Samsun'da böyle bir girişimciliğe seni iten şey neydi?
Aslında hiç hayalimde Samsun yoktu. Ailemin yanında olmak istiyordum. Ailem Bayburt'ta yaşadığı için Bayburt bu şartları sağlayacak bir şehir değildi. Gelişmekte olan bir şehir fakat Samsun kadar gelişmiş bir şehir değildi. Bu yüzden de e, Samsun'u tercih ettim. Samsun'u tercih etmemdeki amaçlardan bir tanesi Samsun'un gerçekten diğer illere göre ucuz olması, ofislerin, ev fiyatlarının gerçekten çok uygun olması, burada ticaretin çok güzel döndüğü, e, insanların birbirini anladığı bir şehir olarak kesinlikle Samsun'u tercih ettim. E, ve bundan da hiç pişman değilim. Gerçekten Samsun benim isteklerimi karşılayacak bir şehir.
Peki Samsun için şunu da diyebilir miyiz? Karadeniz'le diğer bölgelerin, diğer altı coğrafi bölgenin bir bağlantı noktası diyebilir miyiz Samsun için?
Kesinlikle ticari,
Aynı zamanda da kültürel olarak da hem Batı'nın hem Karadeniz'in hem Doğu'nun bir birleş, birleşim noktası olduğu için kültürel olarak da zengin bir yer diyebilir miyiz Samsun için?
kesinlikle öyle. Bir merkez Samsun ve dağıtıyor merkezi.
Evet.
Bu yüzden Samsun bu yüzden çok tercih edilecek bir şehirde. Benim ticari anlamda, yapacağım iş anlamda. Bu yüzden Samsun tercihim de benim. Gerçekten hiç de pişman değilim buraya geldiğime. Gerçekten çok güzel bir şehir. Bu yüzden çok mutluyum Samsun'da olduğum için. Böyle bir işe kalkıştığım için de çok mutluyum Samsun'da.
Ne mutlu sana. Umut'cum, genç bir girişimci olarak e, bu girişiminin konusunu bize birazcık özetler misin?
Tabii hemen e, kısa bir özet geçeyim. Biliyorsunuz ki e, yaşadığımız kötü bir süreçten, pandemi sürecinden, Covid on dokuz sürecinden dolayı e, internet satışlarında yüzde elli ikilik bir artış oldu. Ben de bu işe merak saldım. Merak ettiğim bir sektördü. Başlamam gerekiyor. Yani kafamda sürekli hayalini kuruyordum, hedef belirliyordum. Kendi mesleğimle ilgili çalışmaya başlayınca gerçekten çok az bir ücret alarak ülkemizde insanları zengin edip kendin hayatından mutlu değilsin. Sürekli çok yoğun çalışıyorsun. Çalıştığın adamlar yatağına mutlu girerken sen yorgun argın giriyordun. Bu tabii ki beni çok etkiledi. Başkalarını zengin etmek için Kendiniz çalışıyorsunuz diye. Başladım. Ee, hemen bir kısa bir özet geçmek gerekirse direkt bir pazar yeri kurdum. Kule Express nokta com olarak.
Kule, kule ekspres nokta com isminde bir internette pazar kurdun.
Nokta com. Evet. Evet. Bir pazar kurdum. Ee, tabii ki sektör çok büyük olduğu için ben e, yanlarında çok küçüğüm. Kesinlikle bu şey e, küçümsenecek hiçbir şey değil.
Ben ilerleyeceğine çok eminim. Seni tanıdıktan sonra bunu e, daha iyi anladım.
Rakiplerimi yakalamam için, rakiplerim gerçekten çok büyük çünkü. Rakiplerimi yakalamam için e, bir şeyler yapmam gerekiyordu. Başka bir şeyler yapmam, bir şeyler eklemem gerekiyordu. Bu yüzden de entegrasyon geliştirdim.
Evet.
Şöyle kısaca anlatayım. Benim sitemde herhangi bir ürün yüklendiğinde otomatik olarak Türkiye'nin büyük pazar yerlerinde de yayınlanacak.
Sistemin özeti olarak şunu diyebilir miyiz? Veyahut da temelinden girelim bu konuya.
Küçük esnaflar.
Kü- küçük esnaflar sattıkları ürünleri senin pazarına yüklüyorlar ve bu yükleme işleminden sonra e, bu internet üzerinde satışı yapılıyor. Bu çanak ne kadar büyük olursa pazarın büyüme oranı da o kadar büyük oluyor ve esnaf için de avantajlı bir durum ortaya çıkıyor.
Evet.
Doğru mu?
Kesinlikle temel olarak kesinlikle sizin anlattığınız gibi. Sadece şunu eklemek isterim ki çok geniş kitleli olan pazar yerlerine ben sokuyorum. Bu yüzden de bütün Türkiye piyasasında olmuş oluyor. Yani şöyle, e, Samsun'daki, Sinop'taki ya da Bayburt'taki bir insan seksen bir ile ulaşmış oluyor. Çünkü bu kitle gerçekten e, yıllık olarak dört milyar e, ziyaretçi alan siteler.
Evet.
E, gerçekten çok geniş bir pazar. Dediğim gibi e, söze başladığımda da Covid on dokuz sürecinden sonra bu sayılar çok arttı ve bu sayılar iki bin on dokuzun verileri. iki bin yirmi bir bitiyor. Bu veriler e, yüzde kırk oranında arttığını düşünüyorum ben.
Bir sorum daha olacak. Esnaflar senin kurmuş olduğun bu sanal pazara ürünlerini yükledikleri zaman bu e, sadece senin pazarında mı gözüküyor yoksa aynı zamanda işte bildiğimiz N on bir, Hepsiburada falan gibi bu sitelerde de gözüküyor mu bu ürünler aynı zamanda?
E, aynı dediğim gibi entegrasyonum zaten bu işe yarıyor.
Ha, entegrasyon dediğim bu olay. Yani diğer bilindik e, markalar, marka sitelere o ürünlerin entegre edilmesi.
Evet. Otomatik olarak, evet, otomatik olarak her tarafa yayınlıyorum.
Ama bunun için bir yazılım gerekmez mi?
E, bu yazılım zaten kule, e, bu yazılımı kendim yazdım ben.
Bu yazılımı kim sağlıyor sana? Harika. Yani bu işin içerisinde bir de yazılımcılığın da var senin.
Evet. E,
Seni bir kez daha takdir etmek durumunda kaldım.
bu yazılımı tabii ki kendim geliştirdim. E, bu, bu sayede işte e, küçük firmaların dediğim gibi bütün Türkiye pazarına girmesini sağlıyorum. Çok istihdam verebiliyoruz. E, çalışanımız çok oluyor. Gerçekten hani e, insanlara buna merak saldığını görüyorum. Ve e, hatta siz de çok iyi biliyorsunuz ki kayda başlamadan önce iki tane genç arkadaşımız geldi. Gözlerindeki heyecan, e, e, hani mutlulardı.
Doğru. Aynen öyle.
Hani
Aynen. Gençlere istihdam da sağlayıcı bir pozisyonda oluyorsun yani anladığım kadarıyla.
evet, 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 kesinlikle.
Peki kısa bir sorum daha olacak Umut'cum.
Tabii.
Hedefin nedir?
Hedefim Trendyol'u yakalamak. E, gitti gidiyor N on bir bu pazar yerlerini yakalamak. Bu entegrasyonu çok geliştirmek, insan gücünü minimum seviyeye indirerek e, işlem yapmaları, panel üzerinden bütün Türkiye'ye yönetebilmek. Bu insan gücü istiyor, insan zamanı istiyor. Biz bu zamanı ve maddi kısmını minimuma çekiyoruz. Minimuma çekip insanlara gerçekten iyi bir hizmet vermek istiyoruz. Tek hedefim bu. Dediğim gibi Trendyol gibi, e, gitti gidiyor gibi, Hepsiburada gibi bunları yakalayabilmek, onlarla rekabet edebilmek.
Büyük firmalar gibi
E, bunlar e, büyük hayaller, gerçekleşmeyecek hayaller değil. E, yeter ki başlayalım.
sende görmüş olduğum bu enerjiden dolayı zaten senin bunu başarabileceğine ben inanıyorum. Gönülden inanıyorum, can yürekten inanıyorum. Peki son olarak şunu sormak isterim. Ee, bizi izleyen gençlere bu ticari girişimcilikle ilgili örnek olman adına tavsiyelerde bulunur musun onlar için?
Kesinlikle e, bulunayım. Ya ticaret yapamayabilirler. Ticaret herkesin yapamayacağı bir şey olmayabilir. Bu çok önemli bir şey değil. Girişimci olarak bahsetmem gerekirse hepimizin, e, bütün gençlerin aklında, kafasının bir köşesinde bir hayali vardır. İş fikri vardır. Bunları engelleyen şeyler çevre çok önemlidir. Çevre e, çünkü hep onları geri iter. Kimse onların bunu yapacağını inanmaz. Bu yüzden de moralleri bozulur. Benim de bozuldu. Bu yüzden hani bu tecrübelerimi aktarıyorum. Bozulmaması gerekiyor. Gerçekten. Hatta şöyle yapmaları gerekiyor. Bir iş fikri mi var? Hiç kimseye bahsetmemeli. Kurmalı, yönetmeli ve zaten herkes onu konuşacaktır. Sadece iş fikrini kimseye söylemez. Gerçekten içinizden geliyorsa yapın.
Evet.
Kaçmayın, yapın. Şöyle bir örnek vereyim. Çok e, benim ailem bana destek çıktı. Hatta babamın söylediği bana bir söz vardı. Bunu bütün genç girişimcilere söylemek istiyorum. Batarsan bu yaşta batarsın, toparlarsın. İleride batınca toparlayamayacak gücün olmayabilir.
Aslında özünde önemli olan yılmadan sürekli çalışmak, düşünmek ve bu düşünceleri ticari hayata yansıtmak.
Evet, kesinlikle.
Doğru mudur?
Evet, evet, kesinlikle.
Umut'cum, seninle tanıştığım için çok mutluyum. E, işlerinde de başarılar diliyorum.
Ben de aynı abi. Çok teşekkür ediyorum.
Sana çok çok teşekkür ediyorum bu röportajı bana sağladığın için. Çok teşekkür ederim. Umarım faydalı bir içerik yapmışızdır arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Beraber büyüteceğiz bu kanalı. Artık zamanı geldi. Özellikle videolarımı izleyip abone olmadan giden yüzde doksan kitle için söylüyorum. Lütfen kanalıma abone olun. Bu benim için çok önemli. Desteğiniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bağlasan Durmaz. Hadi bana müsaade.